Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün bir kodlama oyununu size anlatacağım. Kodlama oyunumuzun kapsamında bir kodlamanın zemini, kodlamada kapatmaya, yönerge kartlarımızda kapatmaya ihtiyaç duyacağınız zemin üzerinde bulunan resimlerin bulunduğu bir kağıt. Siz daha sonra o kağıdı bu şekilde kesip tek tek kullanabilirsiniz kapatmalar için ve ayrıca yönerge kartlarımız bulunmaktadır. Yönerge kartlarımız basitten zora doğru gitmektedir. Yönerge kartlarımızda yönlere göre ilerlemekteyiz. Bu oyunu çocuğumuzla ya da sınıf ortamında öğrencilerimizle oynayabiliriz. Evimizde çocuğumuzla birlikte oynayabiliriz. Yalnız çocuğumuzla oynarken çocuğumuzun yönergeleri bildiğini kabul ediyoruz açıkçası. Çünkü bu okların yönünü bilmeden bu oyunu oynamanız pek mümkün değil. Ama bununla ilgili de nasıl başlayacağız? Bu okları ve ya da yönleri çocuğumuza nereden anlatmaya başlamalıyız? Bununla ilgili de bir video çekmeyi planlıyorum. Orada detaylıca konuşuruz. Ama bu oyunumuz öğrencimizin yönergeleri, okları ve bu okların yönlerinde ve yönleriyle birlikte nasıl ilerlemesi gerektiğini biliyor olduğunu kabul ediyoruz. Oyunumuzda ilk önce kartlarımız basitten başlıyor. 3 yönergeyle ilerliyor. Daha sonra bu basit düzeydeki 3 yönergeli kartlarımızdan 4 tane var. Daha sonra yönerge sayımız biraz daha artıyor. Oyunu öğrendikten sonra ileri seviyede yönerge kartlarımıza geçebiliriz. Peki oyunumuzda nasıl ilerliyoruz? İlk önce resimde verilen çocuğumuzu buluyoruz ve yönergeye göre ilerliyoruz. Bir tane, ikinci yönergeye bir yukarı ilerliyoruz. Üçüncü kartımızda da diğer yöne doğru ilerlemeyi gerçekleştirmiş oluyoruz ve ilgili kartımızı buluyoruz, ilgili resmimize ulaşıyoruz ve o ulaştığımız meşe palamudu resmimizi soru işareti yerine gelip kapatmış oluyoruz. Böylelikle yönergelerimize nasıl ilerlediğimizi bulmuş oluyoruz. Bu oyunumuzu silinebilen bir kalemle de, şurada kalemimiz var. Silinebilen kalemimizle de çizerek oynayabilirsiniz. Ya da evinizde piyonlar varsa onlarla da ilerletebilirsiniz. Böylelikle kartımıza ulaşmış oluyoruz. Silinebilir kalem biraz daha işimizi kolaylaştırıyor ve daha sonra silerek tekrar başka bir karta, tekrar başka bir yönergeye geçebilirsiniz. Bu basit yönergelerimiz, dediğim gibi, az önce söylediğim gibi bir de 5 aşamadan oluşan ileri seviyede yönergelerimiz var. Aslında Oyunlarda buraya kadar olarak birçok oyun görebilirsiniz. Ama açıkçası ben biraz oyunu çeşitlendirmek ve sonrasında defalarca kullanılabilsin diye boş şablonlar da hazırladım. Peki bu boş şablonları nasıl kullanıyoruz? Örneğin bu boş şablonda yaprağa ulaşmamız gerekiyor. Sarı yaprağa ulaşmamız gerekiyor. Bu sarı yaprağa ulaşabilmek için istediğiniz yönergeleri burada istediğiniz bir resimden başlayabilirsiniz. Ok işaretlerini siz kendiniz çocuğumuza göre çiziyorsunuz ve yaprağa ulaşmak için nereden başlayacağımıza siz kendiniz karar veriyorsunuz. Okları çiziyorsunuz ve en son yaprağa ulaşılmış oluyor. Peki başlangıç noktası nasıl belirleyeceğiz? Buradaki tek tek kestiğimiz resimlerden herhangi bir tanesini yerleştirip ok işaretlerini belirleyip sonrasında yaprağa ulaşabilirsiniz. İki tane yönerge kartımızda son ulaşılabilecek resimler var. İki tane yönerge kartımda da ilk önce nereden başlayacağımızı gösteren kartımız var. Örneğin bir sepet dolusu elmadan başlıyoruz. Elma sepetinden başlıyoruz. Siz burada yine ok işaretlerini kendiniz çizerek nereye varacağınızı kendiniz karar verip daha sonra buradan öğrencimizin ya çocuğumuzun istediği resme, ilgili resme ulaşmasını sağlamış oluyoruz. Böylelikle bu oyunu şu boş şablonlarla istediğiniz çeşitte arttırıp azaltabilirsiniz oyunu. Tabii ki silinebilen kalem kullanmak oldukça avantajlı. Bir de çocuğumuz oyunu öğrendikten sonra, birkaç defa oynadıktan sonra oyun tekrar kullanılabilirliği artsın diye, oyun defalarca kullanılabilsin diye şu şekilde de kullanabilirsiniz. Başlangıç noktası elma resmi ise onu bir başka diğer kartla kapatarak yine okları siz kendiniz çizerek nereye ulaşmak istediğine karar vererek böylelikle oyunu çeşitlendirebilirsiniz. Bunlar PDF halinde olduğu için her bir sayfadan çocuk sayımız kadar ya da çocukları gruplandırarak grup sayımız kadar çıktı alabilirsiniz. Ya da şu şablon, boş şablonlardan dilediğiniz kadar çıktı alarak oyunu daha çeşitli ve daha etkin kullanılabilir hale getirebilirsiniz. Böylelikle oyun daha uzun soluklu, daha kullanılabilir düzeyde uygulanmış olur. Size iyi eğlenceler diliyorum.